Milattan önce 209'da Türk ordusunu kuran Metehan'ın, 1071'de Anadolu'nun kapılarını Türklere açan Alparslan'ın, Selçuklu'dan Osmanlı'ya, İstanbul'u fetheden Fatih'in, Viyana kapılarına dayanan Kanuni'nin, denizleri titreten Barbaros Hayrettin Paşa'nın ve ordularına yol gösteren büyük zaferi müjdeleyen Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün yazdığı destanlar. 30 Ağustos artık Yunan ordusu için son gündü. Yunan kuvvetleri Çalköy'de sabaha doğru karma karışık bir halde toplandı. Saat 06.30. Türk ordusuna Yunan ordusunun imhası için gerekli talimat verildi. Ve böylece muharebenin en şiddetli safhası başladı. Topçu atışı sonrası piyade süngü hücumu başladı ve nihayetinde düşman mevzilerine girildi. Başkomutan Mustafa Kemal Paşa 30 Ağustos günü harekatı bizzat yöneteceği Zafertepe'deki gözetleme yerine geldi. Öğleden sonra şiddetlenen muharebe akşama kadar sürdü ve Yunanlar çok sayıda kayıp verdi. Afyon, Altıntaş, Dumlupınar ovalarında 5 gün 5 gece devam eden muharebelerden sonra Yunan ordusu tamamen dağıldı. Aralarında Yunan ordusu başkomutanı Trikopis'in de bulunduğu Yunan askerleri İzmir'e doğru kaçarken yakalanarak esir edildiler. Başkomutan Mustafa Kemal Paşa'nın ordularına "Ordular, ilk hedefiniz Akdeniz'dir. İleri!" emriyle Ege'de Eylül ortasına kadar sürecek bir takip başlamış oldu. Böylece Yunan ordusunun İzmir'e çıkarak Anadolu'nun istilasını amaçlayan işgal hareketi Yunanların denize dökülmesiyle son bulacaktı. Emperyal güçlerin emriyle işgale girişen ve onların çizdiği haritalar üzerinde gelecek tayini yapan Yunanistan, Küçük Asya felaketi olarak adlandırdığı mağlubiyetin faturasını Yunan siyasetçi ve generallere kesecek ve nihayetinde üst düzey yöneticiler yargılanarak idam edilecekti.
Gazi Mustafa Kemal Paşa'nın verdiği ileri emri doğrultusunda aradan geçen bir asırlık sürede daima milletinin emrinde, milletiyle birlikte yerli ve milli teknolojilerle donanmış Türk Silahlı Kuvvetleri gücünün ve sorumluluğunun bilincinde her geçen gün daha da güçlenmektedir. Kahraman Mehmetçik dün olduğu gibi bugün de dosta güven, düşmana korku vermeye devam etmektedir. Başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları olmak üzere vatan uğrunda canlarını feda eden aziz şehitlerimizi ve kahraman gazilerimizi rahmet ve minnetle anıyoruz. Milli birlik ve beraberlikle vatan, bayrak ve hürriyet yolunda 100. yılında 30 Ağustos Zafer Bayramı ve Türk Silahlı Kuvvetleri Günü kutlu olsun.